Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model oluşturacağım. Ee, tek renk, tek sırada da giden bir model arkadaşlar. Bu mavi rengi kullanacağım. Mavi rengim Altın Başak dört yüz altmış altı numara. Tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını şöyle göstereyim. İki zincir çekerek tığlıyoruz. Hemen ipimi alıyorum. Hızlıca parmağımı doluyorum arkadaşlar. Ben modelden iki tane oluşturdum nasıl oluyor diye. Gayet de güzel bir model oldu. Kalıp gibi bir model arkadaşlar. Hemen şöyle de göstereceğim zaten sizlere. Bu şekilde yapraklı bir modelimiz oldu. Sizlere de ilk defa yapıyor gibi de anlatıyorum. Bir tane zincir çekip ipimizi düğümledikten sonra hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. Bir, iki, üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. İki defa doladım ve trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum arkadaşlar. Ve milim ucundaki ilmeğimi tutuyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane bu şekilde milimin ucunda ilmeğimi topladım. Hemen iki ilmek, iki ilmek bırakıyorum. iki. Burada tunus işi oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum ve hemen ilk boşluktan sık iğne ile birleştirdim. Yine aynı şekilde ikinci boşluğa giriyorum ve milimin ucunda ilmeklerimi toplayacağım.
Ve yine aynı şekilde iki, iki bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlk boşluktan birleştirdim. Hemen diğerine geçiyorum. iki, iki de bırakıyoruz arkadaşlar. İlmeklerimiz bitene kadar bu işlemi devam ediyoruz. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı ve birleştirdim. Yine yanındakine geçiyorum. iki, en sonki boşluğa geldim. Yine iki, iki bırakıyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlk boşluktan sık iğne ile birleştirdim. Gayet de kolay arkadaşlar. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı birleştirdim. iki, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlk boşluktan birleştiriyorum. Ve ikisini bir alıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine ilk boşluğa hemen buradaki sık iğne ile birleştirdim arkadaşlar. Yine bir tane hemen yanındaki yuvaya şöyle göstereyim. Sık iğne ile geçiyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Birleştirdim ve hemen yanındaki yuvaya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine aynı yuvaya sık iğne ile sabitledim. Ve hemen yanındaki yuvaya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine aynı yuvaya sık iğne ile sabitledim ve yanındaki yuvaya geçiyorum. Ve hemen yine yanındaki yuvaya sık iğne ile sabitledim ve birleştirdim. Ve burada örümcek oluşturuyorum. bir, iki, üç, burada dördüncüye batıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekiyorum. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. İki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. dört zincir, iki defa doladım ve yine trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Örneğimi ters çevirdim. Hemen ilk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekiyorum. Doğru tarafı çevirdim. Zinciri birleştirdim arkadaşlar. Ve tekrardan tığımda ilmeklerimi topluyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. İki tane ilmek bırakıyorum. Yani ilmeklerimiz bitene kadar ikişer ikişer ilmeklerimiz bırakacağız.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen ilk boşluktan sık iğne ile geçiyorum. Yine aynı şekilde boşluklardan ilmeklerimiz, ipimizi alarak ilmeklerimizi toplayacağız arkadaşlar. iki, yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine ilk boşluğa batıyorum arkadaşlar. Yani bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar modelimizi. Daha şöyle göstereyim, hemen elimle de düzelteyim. Bu şekilde modelimizi oluşturuyoruz. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Bu modeli yaprak desenli yazmalara da çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben renkli yaz, sade yazmayı tercih ettim. Ee, yani yaprak desenli yazmaya da yaparsanız gayet de güzel bir model olmuş olur. Yazmanıza uygun bir model. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.